Bel ve boyun fıtığında ameliyatsız tedavi artık mümkün. Yöntem omurga dekompresyon cihazıyla yapılıyor. Aranan tek şartsa fıtığın ameliyat gerektiren aşamaya gelmemiş olması. Cihazın tedavi sürecinde başarı oranı ise %90.
Omurga dekompresyon cihazı bel, boyun ve sırt fıtıklarında ameliyatsız tedavi sağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yaygın olarak kullanılan FDA onaylı bu cihaz Türkiye'de henüz yeni. Ameliyat aşamasına gelmemiş fıtıklarda başarı oranı ise %90.
Bunun amacı mutlak ameliyat gerektirmeyen, yani ameliyat etmezsek hasta illa felç olacak bir durumda değilse tedaviyle oluşan fıtığı tekrar yerine sokan, omurgadaki darlıkları genişleten veya ufak tefek bel kaymaları varsa onları yerine oturtan bir traksiyon, yani çekme cihazı. Bu yöntem sayesinde ameliyat gerektiren vakalar yaklaşık yarı yarıya azaldı. Bu sayede hastalar, özellikle ameliyattan korkan, olmak istemeyen hastalar için büyük bir umut ışığı doğdu.
Cihazı Türkiye'ye getiren beyin cerrahı Aybars Akkor toplam 10 seansla tedavinin gerçekleştiğini söylüyor.
Önce 5 seans sonucunda istediğimiz cevabı alırsak bir 5 seans daha uzatıyoruz tedaviyi kalıcı hale getirmek için.
Bu 8. seansım oluyor. 2 seans sonra bitiyor. Ben bir de boyundan doluyum. Hem bel hem boyun. Bayağı bir rahatladım yani.
Peki önceden fıtık ameliyatı olduysanız?
Özellikle o tip hastalarda çok daha fazla fayda ediyor bu tip uygulama. Son derece rahatlatıyor.
Sol tarafımda şeydi yani artık hareket edemiyordum. Çok kilo aldım ondan. Şimdi sağ olsun doktor beylerin sayesinde rahatım yani hareketim falan rahat. Eğilip kalkamıyordum, ayakta duramıyordum. Şu an çok iyiyim.
Alet dekompresyon yapıyor. Bizim burada koyduğumuz rakamlarla alakalı olarak. Çekim diski arada rahatlatarak orayı daha rahat hareket etmesini sağlıyor.
Tedavi sadece fıtık değil, omur rahatsızlıklarında da etkili oluyor.
Daralmalarda, disklerde olan herhangi bir hasar, romatizmal durumlarda bile yardımcı olabiliyor.